Teklif sahibi Denizli Milletvekili Gülizar Biçer Karaca. Buyurun Sayın Karaca. Sağ olun, teşekkür ederim.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Ramazan ayının tüm ülkemize ve insanlığa barış, huzur ve adalet getirmesini dileyerek sözlerime başlıyorum. Değerli milletvekilleri, iki bin on sekiz yılında az önce Sayın Mustafa Savaş'ın ifade ettiği o döviz atakları yaşanmasın diye Sayın Genel Başkanımız on üç maddelik krizin derinleşmesini engelleyecek önerilerini açıkladı ve seksen bir il baş, seksen bir ile milletvekili olarak gittik. O dönemde ben de Rize'ye görevlendirildim ve Rize'de Ticaret Borsası, Ticaret Odası, Sanayi Odası ve esnaf odalarını ve çay üreticilerini dolaştık ve o dönemde bize şu söylendi Rize'de. Dendi ki çay kanunu bir türlü çıkartılmadı. Çay üreticileri çok zor durumda. En azından çay kanunu çıkana kadar taban fiyat uygulaması getirin dediler. Biz de Rizeli hemşerilerimize söz verdik, raporlandırıp bunu parlamentoya taşıyacağız dedik. Çay üreticilerinin sorunlarıyla sürekli ilgilenen, o sorunların çözümü için mücadele eden değerli milletvekilimiz Mehmet Bekaroğlu meclis gündemine araştırma önergesiyle getirdi. Adalet, Kalkın, Adalet ve Kalkınma Partisi ve M H P oylarıyla çay üreticilerinin sorunlarının araştırılması önergesi reddedildi. Ardından Trabzon milletvekilimiz Sayın Ahmet Kaya gündeme getirdi. Ardından Artvin milletvekilimiz Sayın Uğur Bayraktutan gündeme getirdi. Ama bir türlü çay üreticilerinin sesini, sorununu çözmek için parlamentoda bir komisyon kuramadık ve çay kanunu hazırlığı da maalesef hala devam ettiği iddia ediliyor. iki bin on dokuz yılında tekrar Rize'ye gittiğimde üreticilerimiz dedi ki Sayın Vekilim söz vermiştiniz, kanun teklifini verdiniz mi? Mayıs ayında geldik, kanun teklifini parlamentoya sunduk. iki bin on dokuz Mayıs'ından bugüne kısmetmiş kanun e, teklifimize ilişkin sıramız gelmiş ve bugün çay üreticilerimizi tekrar aradım. Sorununuz çözüldü mü? Kanun teklifi hakkında görüş ifade edeceğim dedim ama sorunların çözülmediği ayan ve beyan ortada. Değerli milletvekilleri, Rizeli çay üreticileri iki bin on dokuz yılında üç lira sıfır üç kuruş teşvikle beraber çay taban fiyatı belirlenmiş. Tarım Orman Bakanlığı tarafından çay fiyatı belirlenmiş. Çayı günlük toplayıp anında teslim edilmesi gerekir iken Çaykur'un e, kota ya da e, kontenjan uygulaması nedeniyle teslim edemedikleri için tüccara vermek zorunda kalmışlar. üç lira sıfır üç kuruştan açıklanan fiyat yerine bir lira yetmiş kuruştan çaylarını satmak zorunda kalmışlar. iki bin yirmi yılında üç lira kırk kuruş olarak belirlenmiş teşvikle beraber yine, yine sabah toplanan ve o gün toplanması zorunlu olan çaylarını toplamışlar. Çaykur'da kota kontenjana takıldıkları için yine tüccarın eline düşmüşler. Tüccar yine bir lira seksen kuruştan çay üreticilerimizin, yani açıklanan fiyatın yarısından üreticilerimizin çayını almış ve üreticilerimize satmak zorunda kaldılar. Yani tavan fiyat, taban fiyat olması gereken Rize'de ve Karadeniz'de tavan fiyat anlayışı hayata geçirilmiş. Ve çay üreticilerimiz diyor ki, öncelikle çayda taban fiyat uygulamasına geçilsin. Yani taban fiyat derken belirlenen fiyatın altında ne Çaykur ne de özel işletmeler çay alımı yapmasın ki en azından açıklanan fiyat üzerinden maliyetlerimizi karşılayalım. Diyorlar ki Çaykur'un yönetimine Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı değil, siyasiler değil, çay üreticisi olarak bizler yer alalım ki Çaykur zarar ettirilmesin ve bizim dertlerimize derman olsun. Ticaret Borsası Başkanı dedi ki iki bin dokuz yılında bir çay kanunu teklifi hazırladık. Ancak hala bu kanun teklifi paydaşlarının da görüşleri alınarak bir türlü parlamentoya getirilememiş. Biz iki bin on sekizde gittiğimizde çay üreticilerimize verdiğimiz sözü yerine getirdik ve bugün bu kanun teklifini sizlerin ve parlamentodaki değerli milletvekillerimizin ve siyasi partilerimizin onayına sunuyoruz. Çay üreticilerimiz en azından diyor iki bin on sekiz gitti, iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir bari elimizden kayıp gitmesin. Çay kanunun çıkacağı falan da yok. En azından bu kanun teklifini parlamentodaki milletvekilleri ve siyasi partiler kabul etsin ki iki bin yirmi bir yılında zararımız en azından maliyetler kadar karşılanmış olsun. Biz de bu kanun teklifini sizlerin onayına birazdan Sayın Başkan sunacak ve Rize'deki çay üreticilerimizin talebidir. Bu kanun teklifinin buradan geçirilmesi, çayda taban fiyat uygulamasının yasal düzenlemeye kavuşması ve bu çaydaki taban fiyatın altında alım yapmanın yasaklanmasını bu konuda sizlerin takdirine bırakıyoruz.